tvbolu.com.
Hastayım ben. Amel, kusma hepsi gidiyor böyle. Böbreklerim ağrıyor. Bu yukarısına zehirli atık atıyorlar. Su deposunun 50 metre üzerine. Çukur orası. Orayı sattılar.
Normal evlerin içme suyuna mı karışıyor bu?
Evet. Normal içme suyuna karışıyor oraya.
Kaç kişi de var böyle rahatsızlık?
Ya şu anda en aşağı 50 kişi de var yani.
Hastanede olanlar da var herhalde.
Var. Hastanede de olanlar var. Çoluk çocuk.
Bizim çocuklar yeni geldiler hastaneden.
Örnek alındı mı? Ne yapıldı?
Örnek almaya gittiler şimdi. Ama bunu devlet tarafından bir önlemeniz lazım. Burayı zehirli atık atıyorlar. Burayı biz baş edemedik. Mahkemeye verdik. Dernek olarak bilmem ne yaptık. Saklı saklı gece gece oraya zehirli atık atıyorlar. Bunu hiç kimse alakadar olmuyor.
Bizim iddiamız bu kadar çoluğun çocuğun bayram arefesinde suların bozuk kokulu olup da milleti zehirlemesi yani. Bizim şeyimiz başka bir bilgimiz yok şu anda. Numune almaya gittiler inşallah ondan sonra. Tabii 2 gün önce.
Kaç gün önce başladı abi bu?
2 gün önce başladı.
2 gün önce başladı. 2 gündür. Mesela bu gece çok şiddetliydi.
Dün bugün yani. Dünden bugün.
Yani bayramın birinci günü gecede.
Bugün yaptılar yani. 2 gün önce başladı.
Var mı sizin de ailenizde rahatsızlanan?
Var. Benim çocuklar falan şimdi hastaneden geldiler. Bağırsak enfeksiyonu demiş doktor. Tabii ilacını hapını vermiş.
İçme sularından demişler.
Yeni geldiler. Az önce geldiler benim. Gelin, çocuklar, oğlan hepsi şeyden yeni geldiler.
Öyle durun abi, bir de görüntü alalım.
Arıza yapıyor işte. Sürekli arıza yapıyor.
Ya o işte o nasıl toplantıda falan dile getirin yani. Bu bir anlamı yok. Erhan Bey sen şuna.
Yeni cephane. Şey çıkmış işte yani. Köyümüz 105 hane, 3-5 hanede kusma, ateş çıkmış. Acaba sulardan olduğu da belki işte tahlil yaptırıyoruz. Sulardan olabilir mi diyoruz.
Ateş var mı?
Yarısı değerli bir şey yok bundan sonra. Bir 10 hanede bilen var yani.
Hastaneye gidenler olmuş sanırım.
Evet, yani hastaneye gidenler 10 hanede bilen var yani. Biz de sulardan tahlil aldırıyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'ne söyledik. Geldiler, tahlil alıyoruz bakalım. Biz de öbür tarafta.
Ona da gidelim muhtarım.
tvbolu.com.